Dükkana giriyorum. Tamam mı? Tahville alınabilir tankları bir konuşalım. Bana çok soruyorsunuz bunu. O yüzden bunun bir videosunu yapayım. Artık bunun bir videosunun olması gerekiyor. Geç bile kaldım bu video için. Şimdi tahvil. Bir defa tahvil önce nasıl kazanılır? Bunu bir anlatalım. Rastgele savaşlarda kazanılıyor. Tahvillerde ama büyük savaşlarda ve yüksek savaşlarda on seviyelerde kazanılıyor diye biliyorum. Rastgele savaşlarda, büyük savaşlarda ve sıralamalı savaşlarda tahviller kazanıyorsunuz. Tamam mı? Ne var bunun için? on seviye tanklarla oynayabiliyorsunuz sadece ve on seviye tanklarla kazanılabiliyor tahviller. Nasıl harcıyorsun tahvilleri? İşte tank alabiliyorsun, donanım alabiliyorsun, yönergeler alabiliyorsun ve böylece garajına yeni şeyler çekebilirsin ya da mürettebatlarını daha da ileriye taşıyabilirsin. Tahviller bu şekilde alınıyor. Bu işe yarıyor. Oyunun e, nasıl anlatayım sana? Free to play kısmında yer alabilen yeni bir e, harcama türü. Altından ziyade parayla alınamayan bir şey tahvil. Ve altınla alabileceğin bazı içerikleri tahville alabiliyorsun. Ve bazı içerikleri de altınla alamıyorsun. Mesela tahvilli donanımı altınla alamazsın. İyileştirilmiş donanımları istediğin kadar altının olsun alamazsın. Tahvil alman lazım. Yani bizatihi oynayıp başarı edinmen lazım ve öyle alabilirsin. Olayı bu. Detayları zaten işte wot tahvil nasıl kazanılır yazdığınızda Google'a çıkan bir haberi var. İnce küçük küçük detayına kadar orada her şey yazıyor. Biz şimdi gelelim tahville alınabilecek tanklara. Şimdi tahville alabileceğimiz premium tanklar var. Elit tanklar var. Özel görev tankları vesaire var. Ve küçük seviye tanklar var. Şöyle dükkana girip aşağıdan tahvil ve araçlara tıkladığınız zaman karşınıza geliyor bunlar. Bunlar neler? I S beş, Guard, I S altı, Chrysler, A M X Liberté, işte Panzer Hydro. Bunlar benim garajımda olmadıkları için orada gözüküyorlar. Benim bir de garajımda olan başka neler var? Mesela M altmış, yüz yirmi bir B, F V iki yüz on beş B, Panzer Mutz, M kırk altı K R, Götten Taretli K V dört, T yirmi altı E beş, T otuz dört S ve M on R B F M. Bu tankların hepsini alabiliyorsunuz tahville. Bunların arasından şu M altmış, yüz yirmi bir B ve F V iki yüz on beş B premium tank değil. Elit tank sadece on seviye olanlar. Bunlarla para kazanamazsınız ama sanki premium tankmışçasına başka tanktan mürettebatını içerisine koyup oynayabilirsin. Ama çok pahalılar. Yanılmıyorsam on beş bin tahvil falan olması lazım bir tanesi. Bu tanklar için bu kadar tahvil harcanır mı diye sorarsanız bence on seviyelerin hiçbirisine gerek yok. Belki M altmış.
Belki on seviyeler için konuşuyorum. yüz yirmi bir B ve F V iki yüz on beş B oyunda şu anki metada çok yerleri yok. Hele F V iki yüz on beş B normal oyun tankı iken bile çok tartışılan bir tanktı. Burada kızağa çekildi. Şimdi bile çok şey yani. Ziyan. Boşuna tahvilinizi bu tanklara gömmeyin. Peki hangi tanklar alınacak o zaman? Benim size tavsiyem, bir numaralı tavsiyem T yirmi altı E beş Patriot. Bu tankı eğer garajınızda yoksa ve bir premium tank almak istiyorsanız birinci tercihiniz bence Patriot olmalı. Sebebi Patriot'un gerçekten kullanıcı dostu bir tank olması. Bir defa mermisi ucuz. Çok ucuz. Bir mermi masrafı. Şöyle söyleyeyim ben size. Bir tane mermisi iki yüz elli beş kredi. Normal mermisi ve mermisinin deliciliği çok yüksek. Yani bu da şu anlama geliyor. Bir premium tankın en büyük derdi delmektir, hasar vermektir. Bunu da ucuz yolla yapabilmektir ki para kasabilsin, görevini yapabilsin. Görevini yapmak istiyorsanız mermi masrafı ucuz tanklar tercih etmeniz lazım ki Patriot bunda bir numara premium tanklar arasında. Çok iyi. Deliciliğine kıyasla verdiğin kredi mükemmel. Onun dışında tank zırhlı bir orta tank. İsmi ağır tank olarak geçer ama zırhlı bir orta tank namlu eğilmesiyle, taretinin zırhıyla, gövdesinin orta şeker zırhıyla, tankının yeterli bir mobilitesi, hareket kabiliyetiyle gayet başarılı bir zırhlı bir orta tanktır. Ağır tank diye geçer oyunda. İşte T yirmi dokuz, T otuz iki, T yüz on E beş mürettebatlarını alıp içinde kullanabilirsiniz bu tankın. Olayı budur. Detaylı zaten YouTube kanalımda hem maçları var hem incelemesi var. Daha detaylı oraya gidebilirsiniz. Benim bir numaram T yirmi altı E beş burada. iki numarama gelecek olursak iki numaram benim Liberte A M X M dört kırk dokuz. Aynı Patriot için bahsettiğim şeylerin çok büyük yüzdeyle söylediğim şeyler birebir o tank için de geçerli. Bu tankın da yine detaylı incelemesi var. Bu tankın da olayı gövdesinin böyle dümdüz duruyorken yeterli oranda zırhlı olması, tareti yeterli oranda zırhlı, ufak bir <laughs> tümörü var kafasında idare etmeniz gereken. Buradan vururlar sürekli ama namlunuzu yukarıya kaldırarak ve böyle girçik yaparak buradan vurulmayı engelleyebilirsiniz. En azından kaçınabilirsiniz. Her zaman engelleyemeseniz de. Bu iki tank premium olarak alınması gereken ilk iki tanktır. Bu ikisini tahvil verdiği, verdiğiniz zaman üzülmezsiniz. En azından size karşılıklarını verirler. Benim size tavsiyem bu ikisidir. İlk önce almanız gereken. Diyelim ki bu ikisi garajınızda var. Farklı bir şeyler arıyorsunuz.
O zaman diğer tanklara bakacaksınız. Diğer tanklarda da en alınabilir birinci tank Chrysler daha sonra. Daha sonra işte aşağı indiğimizde Panzer Mutz. Daha sonra işte Guard. Daha sonra I S altı. Aşağı inelim. İşte götten taretli K V dört. M kırk altı K R ve en son olarak I S beş. Yani benim sıralamam bu tahvilli tanklarda. İlla bir Sovyet ağır tankı istiyorsan evet I S altı al. Ama I S altıyı benim yıllardır anlattığım mantıkta oynarsan evet I S altı sana o zaman şey yapar. Nasıl diyeyim? Görevini verir sana. Hizmet verir. Ama I S altıyı tutup da bir ağır tankmışçasına oynamaya çalışırsanız bazı maçlarda oynar okey ama her zaman oynayamaz. Arkadaşlar seviye seviye gidiyorum. Sonra I S altıyı eğer benim dediğim mantıkla oynarsanız okey. Ama gidip de I S altıyı E yetmiş beşin karşısına sürersen, V K'nın karşısına sürersen, işte, işte yeni nesil I S'lerin karşısına sürersen üzerler I S altıyla. I S altı da o yüzden bıçak sırtı bir tanktır. Dediğim mantıkta orta tankların üzerine, hafif tankların üzerine basacak şekilde oynarsanız amenna. Güzel para kastırır, güzel mürettebat kastırır. Siz ölene kadar yeterli hasarı atarsınız ve paranızı kasarsınız. Ama gidip ağır tankçılık oynamaya çalışırsanız topu sizi çok üzer. I S altının olayı bu. Onun dışında geçelim küçük seviyelere, küçük tanklarımıza. Küçük tanklar arasında benim size önereceğim birinci tank T otuz dört. Hem güzel bir kullanıcı dostu tank hem de güzel para kasar. Bu tankların hepsi premium tank bu arada. Şu on seviyeler hariç hepsi premium tank. Hepsinin para getirisi var. Az önce soran arkadaş olmuş. Önce T otuz dört S'i öneririm size. Daha sonra M on ve son olarak şu Panzer Hydro. Bu sıralamalarla öneririm. T otuz dört S'in sebebi de yeni başlayanlara özel video serimde anlattığım T otuz dört tankı var ya, aha bu onun çok ufak zırhlandırılmış hali. Mantık birebir aynı. Oradaki mürettebatı al bunun içerisine koy. Bununla cayır cayır oyna. Para kas. Normal oyna. Bu. Bu mantıkla karar verip tahvillerinizi harcarsanız o zaman tahvillerinizi düzgün bir şekilde harcamış olursunuz. Bunların hiçbirisini beğenmediysen illa tahvilini tank almak için harcamak zorunda değilsin. Bunu unutma. Git tahvilli donanım al. Atıyorum çok sevdiğim bir premium tankım vardır. O premium tanka bir tane tahvilli donanım çek. O premium tanktaki performansını yükselt.
Örnek veriyorum. Sallıyorum tamamen. Diyelim ki tam bir Scorpion G manyağısın. Tamam mı? Seviyorsun aga, bayılıyorsun bu tankı oynamaya diyelim ki. O zaman git Scorpion G'ye tahvilli donanım koy. İlla yeni bir premium tank almak zorunda değilsin tahville. Tamam. Git atıyorum Scorpion G'nin en büyük derdi ne? Atıyorum nişan alma hızının çok yavaş olması. Git bir tane tahvilli nişan alma tak buraya. Çok böyle fışt diye nişan alsın. Ya da ne bileyim daha hızlı ateş etmesini istiyorsan tahvilli sürgü tak gibi. Buralara harcayın. Onun dışında dediğim sıralamayı kullanırsanız tahvilli tanklarınız sizi üzmez. Diğer tanklar gerçekten üzer yani sizi. İşte I S beştir, Guard'dır. Ondan sonra I S altı B'dir, Chrysler'dır. Bunları tahville alınmaya değmeyecek olan tanklar bunlar. Bir şekilde görevlerden görevlerden edinebilirsiniz. Ama bunları almayın. Gidin Liberty alın, gidin Patriot alın, gidin işte Mutz alın. Bunları alın para kasmak istiyorsanız. Amacınız premium tank ve para kasmaksa bunların her birinin tabii ki oynanış taktikleri birbirlerinden farklı. Birçoğu için benim YouTube kanalımda detay oynanış videoları bulabilirsiniz merak ettiğiniz için. Ben sadece size mevzuyu sıralıyorum. Bundan sonra tahville ilgili soru soran arkadaşlara da e, bu videoyu cevap olarak vereceğim. Şu telefona da bir bakmam lazım.